Senin var mı? Sen de sorabilirsin. Sor. Yani aklına gelirse sor.
Hiçbir şeyi yargılamadan yaşamayı öğrenmek gereklidir. Herkesin haklı olduğunu hayal etmenizi istiyorum biraz. Aslında diğerlerinin doğrularında hiçbir şey değişmeyecektir. Değişen sizin algınız olacaktır. Siz herkesin haklı olduğunu düşündükçe ikilik ortadan kalmaya başlar.
Kalkmaya başlayacak, evet.
K yok ama bunda.
Unutmuşlar basarken demek ki.
Kalkmaya başlar ya da herkesin kendi doğrusu olduğunu kabul etmeniz gerekecektir. Herkes kazanabilir ve herkes mutlu olabilir. Birilerinin mutlu olması için bir başkasının mutsuz olması gerekmez ya da birilerinin zengin ve bolluk içinde olması için bir başkasının kıtlık içerisinde kalması gerekmez. Mesele bunu anlayabilmektedir. Bu bütünsel bakış açısıdır ve birliğin kendini ifade biçimidir. Siz eğer herhangi bir şeyi dışlarsanız aslında bütünü dışlamış olursunuz. Ve eğer bütünü dışlarsanız birliği anlamanız neredeyse imkansız hale gelecektir.
Ya inanılmaz.
Zira kendinizi de dışlamış olursunuz. Hatta bunu yaparak kendinizi inkar edersiniz.
Şimdi dualistik bakış açısından bütünsel bakış açısına geçmemiz gerekli artık diye bir metin yazıyordu kitapta. Bu yazan metin ne manaya geliyordu sizce? Biz giderek her şeyi ötekileştiren bir alışkanlık sahibiyiz. Şuralı, buralı, değil mi? Gibi her şeyde bir ötekileştirmemiz söz konusu. Diğer herkesi kendimizden ayrı görüyoruz. Ve bu da bir kutupluluk yaratmaya sebep oluyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken şey varlığın tamamının tek bir şey olduğunu anlayarak, varlığın tamamının içinde kendinizin ve diğerlerinin tamamen bulunduğunu anlayarak hareket etmek. Bunu yapmanızın kolay bir yolu var. Herkesin haklı olduğunu düşünebilirsiniz. Bu çok kolaydır. Evet, o da haklı diyebilirsiniz. Burada bütün sorunlar kalkar. Herkesin kazanabileceği bir durum olabileceğini hayal edersiniz. İlla siz kazanacaksınız diye birilerinin kaybetmesi gerekmez. Biz hep böyle öğrendik. Biri kazanacaksa diğeri kaybedecektir. Hayır. Herkes beraber kazanabilir. Beraberce kazanabiliriz. Beraberce başarabiliriz ama bu beraberliğin hep var olduğuna inanmak şartıyla. Bu birliğin var olduğuna inanmamız lazım. Bütünsel bakış açısı aynı zamanda sizin sağlığınızı da getirecektir. Yani sağlıklı olmak için diğer şeyleri kendinizden ayırmayı bırakıp diğer şeylerin hepsinin aslında tek bir şey olduğunu anlamaya başladığımızda başlayacaktır sağlıklı olmak.
Bunu yapmak kolay değildir. Bugüne kadar hep bunun tersini yaptık. Hep böyle parmaklarımızın üstünü kapattık, altına baktık ve her bir parmağın diğerinden ayrı olduğunu varsaydık, ayrı olduğunu kabul ettik. Oysa bütün parmaklar yukarıda bir yerde beraberdi. Bunu görmedik. Hep kendimizden ötekileştirdik diğerlerini. Sadece aldığımız nefesle bile birbirimize bağlıydık. Bunu bile fark etmedik. Sen de mi onaylıyorsun şimdi? Teşekkür ederim. Peki, devam edebiliriz o zaman.
İkiyi bir etmek, insanın bu dünyada var olma sebebidir diyebiliriz. Kutbiyetlerin aslında teklik olduğunu anlamamız ve bunların nerede birleştiklerini görmemiz gerekir. İnsan kendini şifalandırmadıkça ve birlik bilincine ulaşmadıkça dünyanın da şifalanması imkansızdır. Sadece bütünden ayrı gördüğünüz parçanız olan kendiniz için değil, bütün dünya için şifalanmayı dilemelisiniz. Eğer kar yağdığında çıkıp mayanuzla karlarda yuvarlanır, üzerine yatarsanız ve eğer bunu önceden sıklıkla yapıp bedeninizi alıştırmadıysanız bedeninizi hasta edersiniz. Çünkü bedeninizin normal ritmine saldırı yapmış olursunuz. Bedeninizin istemediği bir iş görmüş olursunuz ve ona karşı bir eylem gerçekleştirmiş olursunuz. Bu saldırı da bedeninizde hastalık olarak ortaya çıkacaktır. Bu onun kendini ifade biçimidir.
Şimdi birinci bölümde ne diyorduk? İkiyi bir etmek gerekir. Kendimizi diğerlerinden ayırırsak eğer hasta olmaya başlarız. Çünkü diğer her şey aslında tek bir şeydir. Biz ikiliğin ne olduğunu anlayamadık. Problem burada. İkilik şuydu esasında. Paranın iki yüzü gibiydi. İkilik dediğimiz şey. Parayı hiçbir zaman görmedik. Daha önce de bunu anlatmıştım burada. Beni öteden beri takip eden dostlar bilirler. Paranın yazısı vardı, turası vardı. Biz ya yazıdır bu ya turadır dedik. Ya iyidir ya kötüdür dedik. Ya güzeldir ya çirkindir dedik. İkisinin aslında olan şey olduğunu ve onun tek bir şey olduğunu ne yazık ki hiç görmedik. Görmediğimiz için hep bir kutbiyet yarattık. Her bir kutbiyet yarattığımızda diğer tarafı kendimizden uzaklaştırdık, düşman kampa koyduk. Karşı kampa koyduk. Karşı kutba koyduk. Karşıya koyduğumuz her şey kendimizden değil oldu. Halbuki ortada para vardı, biz ona hiç bakmadık.
Bunlar ben konuşunca azıyorlar. Evet, evet. İkinci bölümde de şu var. Tabii ki diyor ki her şey bilinçten ötürü hasta olursunuz diyor ama kar yağdığı bir zaman da bikinilerinizi, mayolarınızı giyip karda yuvarlanırsanız bedeninize bir saldırı yapmış olursunuz. Hani ben nasıl olsa bilincim sağlıklı, hiç hasta olmam deyip de böyle bir gaflete de düşmeyin. Bedeninize de saldırmayın. Sonuç itibariyle siz tabii o düşünceye gene maruz kaldıysanız sonuçta bilinçte gene bir hastalığınız var demektir ama sen niye anlaşamıyorsun onunla? Bak ne güzel oturuyordun, o sana bir şey yapmıyor bak. Bak oturuyor o da. Gel sen. Bak hiçbir şey yapmıyor bak, paşa gibi oturdu burada. Sen de otur. Kediler, evet, buranın maskotu gibi kediler. Yani bedene saldırmadan biz hayatı anlayarak, ötekileri ben gibi anlayarak ilerleyebiliriz ve bu ilerleyişte artık yeni çağın durumu bu. Siz hiçbir şeyi kendinizden ötekileştirerek, hiç kimseyi kendinizden ötekileştirerek sağlığınıza ve şifanıza kavuşacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Olmayacak öyle bir şey. Sizin sağlıklı olabilmeniz için bütün varoluşun, bütün yaratımın tek bir şey olduğunu anlamanız gerekiyor. Biz hepimiz tek bir şeyiz. Hiçbirimiz bir ötekinden ayrı değiliz. Sizin tırnağınıza bir zarar gelse dünyaya bir şey olacak. Dünyaya bir şey olsa kainata bir şey olacak. Her şey birbirine bağlı. Bir tek atoma bir şey olsa size bir şey olacak. Onun için her şeyin tek bir şey olduğunu anlayarak yaşamamız lazım. Kolay bir şeyden bahsetmiyorum. Günlük hayatın içerisinde vahşi kapitalizmin öğrettiği o saldırgan tutum ve tavırlar hiç kolay değil. Onlarla mücadele ederek, evinizin kirasını ödeyerek, ekmek almaya çalışarak yaşamaya gayret etmek. Evet. Ama öbür taraftan da gene içinizin bir tarafında bu duyguyu ve düşünceyi hep tutarak yaşayabilirsiniz. Ve bunu böyle yaparsanız inanın ki giderek öbür taraf da kaybolacak. Çünkü bu dünya illüzyon dünyası, bir hologram. Bu hologramın içinde her şey sizden ötürü. Size rağmen değil. Sizden ötürü. Size rağmen hiçbir şey olmuyor yani burada. Ve bunu da kuantum destekliyor. Yavaş yavaş bu da açığa çıkacak şimdi. Göreceksiniz. Madde ile mana dediğiniz şey ikisi tek bir şey. O da paranın iki yüzü. Ortadaki parayı görmeye başladığınız anda madde de bir olacak, mana da bir olacak. Hepsi birleşecek. Devam edelim mi? Sorunuz var mı? Yok. Kuzu gibi dinliyorsunuz vallahi. Buyurun.
Onun adı da hem mantığıydı.
Evet.
Hem mantığı.
Doğrudur.
Hem kötü yani.
Doğrudur efendim. Yani hem siz kazanıp hem dünyanın tamamı kazanabilir. Hem siz iyi olup hem dünyanın tamamı iyi olabilir. Hem siz haklı olup hem de dünyanın geri kalanı haklı olabilir. İlla taraflardan bir tanesi kendinizi ki kutba koyuyorsunuz. Sesleri kısalım lütfen şu telefonların, rica ediyorum. Taraflardan bir tanesine, kefelerden birine kendinizi koyuyorsunuz. Diğer kefeye kendinizi koymaya başladığınız zaman, başkasını koymaya başladığınız zaman kendinizi haklı kılmak zorundasınız. Yani eşyanın tabiatına öbür türlüsü aykırı. Kolay kolay kimse ben haksızım demez. Yani herkes kendi aklını beğenir ama kimse kendi aklının hacmini bilmez. Yani bugün hepimizin cahil dediği birine gidelim, o da kendi aklını beğenecektir. En akıllı dediğimiz kişiye gidelim, o da kendi aklını beğenecektir. Hepimiz kendi aklımızı beğenirsek nasıl işin içinden çıkacağız? Söyle, söyle çıtır. Kendinden yana. Evet. Öyle değil mi? Herkes kendinden yana. Biz herkesi bize karşı zannediyoruz. Ama onun adına düşünmeye başlayabilirsek ki burada empati yeteneği gerekiyor. Yüksek empati yeteneği olanlar da hasta bile edebilirler kendilerini, biliyor musunuz? Dışarıdaki herkesin düşüncesini kendisini zannedebiliyor. Böyle öğrencilerim de var benim. Başkasının şeyini giyiyor direkt. Duygusunu ve düşüncesini. Ama bu bir sorun. Sen o değilsin. Düşünceler de böyle. Sıçrıyor başkalarından bize. Alıp onu bizim zannediyoruz. Bir sürü şeyi böyle öğrenmedik mi zaten? Her şey, hayatın öğrenimi böyle değil. Etmiyor muyuz? Üzerinde düşünmeden bazı kabulleriniz yok mudur sizce? Hiç üzerinde düşünmediğiniz bir sürü kabulümüz var.